Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, büyük kutudan Crow ve Amber çıktı. Arkadaşlar şundan. Şundan çıktı. Elim titriyor.
You burnt.
Oo, Amber. Elim titriyor. Şimdi arkadaşlarım varsa tepkileri ne olacak? Yokmuş. <laughs>
Turbo time.
Amber ve Crow çıktı.
Haha, you got roasted. Muy caliente.
Yiğit var arkadaşlar. Arkadaşlar iki efsanevi çıktı bir büyük kutudan. Hemen. Hemen güç puanlarını Amber'e. Hemen. Hepsini arkadaşlar Crow'a vermeyeceğim. Verdim. Bunu da veriyorum.
Apply cold water to that burn.
Arkadaşlar yükseltiyorum. Param az. Çok yükseltemeyeceğim.
Apply cold water to that burn. No, seriously, get it checked.
Arkadaşlar inanamıyorum ya. <laughs> Kızıyor bana niye çıkmadı diye. <laughs> Arkadaşlar görüşürüz. Artık simgemde Amber yapmanın zamanı geldi. Arkadaşlar. Bekir Alp. <laughs> Of, hiçbir şey kalmadı artık. E ne çıkacak kutudan? Hmm, neyse. Ben hala şoktayım. Amber ve Crow aynı kutudan çıktı. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Bye.